Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime videosu şey, şey çekeceğiz. Gördüğünüz gibi Poppy Playtime. Şimdi giriyoruz. New game diyoruz. Yani yeni oyun.
Ya anne biraz daha beni çek. Anne biraz da beni çek ya. Merhaba arkadaşlar.
Evet. Baş başlıyoruz.
Haydi bay bay.
Başladık.
Şuraya bakın.
Birinci o, o, oyun, oyundan şu küpü bildim bilgim var. Birinci oynayan bilgisayarda bitirdi. Ben de şeyde bitirdim. Buradan başlıyoruz derken yine buradan başladık. Her zaman gibi. Bu arada ben Poppy Playtime'ı azıcık oynadım. Yani YouTuber'lardan gördüm. Yani oynadım diye de, denilemez. Poppy var şöyle geliyordu. Şöyle uçuyordu hatırladığım kadarıyla. Şöyle, şu, şu.
Abi şimdi Poppy Playtime.
Abi bu arada speedrun falan yapmıyoruz. Ona göre yani. Ben böyle yavaş oynadığımı takılmayın. Böyle geçmek çok eğlenceli. Arkadaşlar bunun kesinlikle ikinci bölümü gelecek. Gelmezse yani biz çok hızlı bitiriyoruz demek ki.
Abi şimdi hayrıtı da tutuyor. Ben tutayım tam oraya.
Cem ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi buradan giriyorduk.
Çok dumanlı.
Hatırladığıma kadar Yusuf.
Abi çok dumanlı, emin misin?
Cem sus sus sus. Ben biliyorum. Poppy gel buraya. Çekil.
Poppy.
Kızım çekil.
Poppy.
Gelin gelin gel gel gelincik çekil. Gelincik. Sen aşağı.
Bak şimdi daha iyi de tutuyor. Arkadaşlar beni de dövemeyecek.
Hızlı koşuyorum.
Dövmeyecek. Dur sesi yakınlaştırayım.
Oyun bug'ıydı sonra.
Oyunu baba mı dedi nasıl?
Oyun bug'ıydı. Neyse. Babacım sen gidersin hadi bay bay. Aha. Elim çok elektriklendi. İyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir yerdeyiz. Bu yer yani biraz zor, yani zor diyormuşum.
Arkadaşlar. Bakın.
Kolay oldu. Poppy'cim ben oraya gelemediğim için buradan çıkacağım.
Po Poppy'yi bul abi.
YouTube'da öyleydi.
<laughs>
Poppy'cim gitti. Poppy uzayda.
Uydum ben.
Sen bunu izledin Poppy. Hadi bay bay.
Herkese öpücük gönderiyorum.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Bu hedefimiz yüz bin abone. Evet, çok sekiz abone var tamam da bence yükseltiriz değil mi arkadaşlar? Sizden desteklerinizi bekliyorum. Umarım desteklersiniz. Şu an poppyplaytime bu, bu yayındayız.
Merhaba arkadaşlar.
Şu kapıyı açalım.
Şu an ben kendimden rahatsız ediyorum.
Poppy çekil oradan.
Biliyorsunuz ben size bir iki tane bir soğan videosu çektim.
Aa, uçuyorum.
Ama onlara hiçbir yağ atmadı.
Arkadaşlar.
Neden yağ atmadı?
Arkadaşlar.
Çünkü dövmediler.
Ar- arkadaşlar bakın videolar like almıyor.
Arkadaşlar. Neyse.
A- a- abone de almıyor. Tam uğraşmıyoruz da bizim de elimizden gelen bu yani. A- abone olmayı, like atmayı u- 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 unutmayın.
Evet.
Şimdi bunu nasıl yapabiliriz?
Tüm videolarımıza abone olmayı ya da yağ atmayı unutmayın.
Şimdi mantıken adam istersen şuradan atıp şöyle dolandırabiliriz.
Şu an bu üçüncü videomuz oldu. Abişimin başka videoları da var ama onu da yağ atsın.
Ne alaka? Şu buradan mı yapacağız? Tamam. Sıkıntı olmaz. Şimdi şöyle dolan böyle mi yapacağız? E böyle yapıyoruz evet. Harika. Taktik o işe yaradı. Ha, şimdi sana dolandır şuradan şuraya. Ha, burası da tamam. Hadi. Bu arada arkadaşlar buraya YouTuber'larda gördüm. Birazını gördüm. Ama o kadar emin değilim de. Burası şey fragmandaki yere benziyor abim. Yani. Aha. Ami. Anne gel buraya. Ana. Ana. Anne terliği atacağım. <laughs> Terliği yok senin. Abi sen niye konuşmuyorsun? Konuşsana.
Poppy?
Arkadaşlar bu arada hiç abone almıyoruz. Bakın abone sayımız bir azaldı. Bakın bir, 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 bine kadar devam. Bine kadar devam edeceğiz. Bir bin olduğunda size çok büyük teşekkür olarak bine özel video çekeceğim.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Bine özel
Ben de benim videolarıma bin derdiğinde bir tane totem çekeceğim arkadaşlar ben.
bine bin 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 abone olduğumuzda ben vi, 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 vlog çiz, çiz, çekeceğim ve de vlog sonunda da şey patlatacağım. Şey şundan.
Sohbet mi?
Evet.
Ben de ben de partide sohbet patlatacağım.
Arkadaşlar. Tamam anne bak.
Öyle düşünüyorum. Arkadaşlar siz izleyin.
Mami'nin boynunu tutuyorum. An annenin boynunu tuttum biraz önce.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir bana bakar mısınız? Ben şu an videoyu neşelendirme için derdim. Abişimle videosu yok.
Lan!
Oynama için video.
Nereye gidiyorum?
Nereye mi bilmiyorum.
Kafam iyice karıştı benim. Arkadaşlar oyun zor gibi gözüküyor olabilir de bence kolay. Bunun muhtemelen ikinci bölümü çıkacak veya birinci bölümde de bitiriyorum. Şimdi YouTuber'lardan gördüğüm kadarıyla
Abi onları ettireme. Onları buradan ettireme.
ya şimdi abi YouTuber'lardan gördüğüm kadarıyla şunu açacağız. Açamıyorum. Şöyle mi açacaktık? Evet. Sonra şuraya mı girecektik? Yoksa şuraya mı? Vakava mi? Yoksa müzik mi oraya mı? Ya bana bu sanki ikinci bölüm değil de birinci bölümden bir tane yaratık olarak geliyor bana ya. Bunu böyle koymaları kötü olmuş. Abi bu, bunu da benim e, e, elimi yedi. Şimdi arkadaşlar şimdi hatırladığım kadarıyla şöyle mi yapalım? Kafamı sandalyeye vurdum. Oy.
Arkadaşlar.
Nereden gidiyorduk?
Arkadaşlar. Arkadaşlar tünele gireceğim.
Arkadaşlar burada gerçekten hiçbir bilgim yok. Size bilgim oluyor gibi gözüküyor ama yok yani. Sadece poppyplaytime videosu çeken ada adamlardan bilgisi var. Part ikide falan yok. Buraları sadece kendim. Şimdi şuna mı basacağız? E ile basacağız değil mi? Yeşil kaset tamam iyi. Şuraya mı takacağız? Ha buraya takacağız evet. Ne oluyor lan? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şuna basacağız. Bastık. Abi olmuyor. Niye olmuyor? Ha. Orası kapalı diye. Ha kapatsana. Orayı da abi kapattık. Artık tanım olur diye biliyorum. Toplaştırılıyordu veya hadi or orada.
Arkadaşlar bir mum.
Abi süt gibi, süt gibi ağzım süt çekti.
Valla ben sizi çok severim arkadaşlar gönderim.
Canım süt çekti ya.
Anne süt getirir misin bize?
Şimdi mi?
Arkadaşlar bizim içeceğimiz gel, lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen bakın akşam vakti video çekiyoruz. Birazdan zaten yarım saat ders çalışacağım. Lütfen abone olun. E, boyam bitmiş. Nasıl bitti lan? No parent time pay sıkıntı.
Arkadaşlar gerçekten benim odamın videoları gerçekten lütfen yere atın.
Şurada ne oluyor lan?
Çünkü hiçbir atım yok.
Lan orada kırmızı yazıyor.
Yine de çok güzel videolarım var.
Nereden çıktı?
Çünkü hiç kimse görmüyor.
O neydi?
Ama, ama yine de ses burası.
Şurası mı? Evet evet o.
Be, benim tanırım, benim tanırımın, benim tanır, benim tanırımın ismi Pelin, de annemin ismi.
Ha.
Anne neydi ya?
<laughs> Kardeş kardeş eğlence.
Ya anne neydi?
Arkadaşlar bakın ben ben kanalı Poppy Playtime
Kardeş kardeş eğlenceydi kızım.
Anne hayır.
adını değiştirecek.
Benim, benim, benim şey, şey benim video, benim kanalımın ismi ne?
Arkadaşlar kendime yeni bir tane kara, ka,
Oydu işte.
Evet ama
kanal açmaya düzenliyorum. Poppy Playtime kanalı.
anne.
Tamam, ismi Poppy Playtime olacak arkadaşlar.
Anne videomuzun ismi ne? Videomuzun ismi ne?
Bir hatırlamıyorum.
Poppy, Poppy Playtime bölüm bir. Ve Poppy Playtime bölüm, bölüm bir de bitirdik olabilir yani. Neye basacağız? Şuna basacağız.
Hayır slime.
Belki.
Anne slime videosuydu. Slime yaptık ya.
Evet.
Arkadaşlar oradan da buna abone olmayı unutmayın.
Ama böyle challenge, challenge ver.
Bakın gecenin köründe çekiyoruz. Gözüm morarmıştı şu anda.
Anne, anne.
Gözüm şu anda ay ay acılar içinde. Ve de sünnet oldum. Şu anda altımı görmüyorsunuz. Yani söyleme ayıptı da. Lütfen abone olun. Bakın sünnetken bile si- abone olmak için sizin için video çekiyorum. Lütfen abone olun. Like atın.
Arkadaşlar, anne, at, at, anne,
Bir, bir, bir like'a, bin like'a, bin aboneye kadar demiş. Değil mi?
anne, bir şey söyleyeceğim.
Az kaldı.
Şey, bir, şey, bir tane slime videomuz, ikinci slime videomuzun adı
İnşallah az. Evet, yeşil elimiz. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Döse, döse tepe, döse tepeli, se, seks slime, döse tepeli seks slime videosuydu.
Arkadaşlar
Anne, bizim ikinci videomuz döse tepeli seks slime videosu.
Tamam kızım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şuradan mı gidiyorduk? Tekte bildim ha.
Anne bana suyun ya arkadaşlar lütfen beni, lütfen beni bekleyin.
on dakikada buraya gelmişiz abi. Lan nereye gidiyor? Şimdi şunu mu açacağız? Şuradan gidebiliriz. Bilmiyorum. Neyse. Açılmıyorsa da gitmeyeceğiz.
Welcome to Musical Memory.
Adamın elde var, bizim ise kolu.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Bakın lütfen. Sizin için video çekiyoruz. Arkadaşlar yeter bu kadar. Yani siz de canınız sıkılmıştır. Hadi biz videoya devam edelim.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Hadi. Şimdi bu Bunzo Money çalışacağız. Ben seyretmeyi unuttum.
Bunzo will slowly lower towards you.
Ha tamam, bunları anladım.
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Şey, sanırım şeylere basacağız. Bonzo yukarı çıkacak yani.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Söylene basmayınca Bonzo aşağı gelip bizi yiyecek.
If Bunzo reaches you, your test is over.
Evet. Böyle. Adamın sonu sosisli kek oldu.
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Ah, arkadaşlar geldim. Anne. Anne arkadaşlar. Anne arkadaşlar beni gösterir misin?
That's all. Good luck.
Anne arkadaşlar beni gösterir misin?
Arkadaşlar derdim.
Arkadaşlar, kameraman bir tane gidip gelecek.
Su doldurdum kendime. Ama sıcak şimdi içtim. Hadi bay bay.
Tam bu kadar konuştuğumuz yeter.
Siz izleyin. İzleyin.
Bu kadar konuştuğumuz yeter. Cemre. Şimdi videoyu olabildiğince kısa yap- yapacağım. Ama o kadar kısa olmayacak yani. En
Oyun ne zaman bitecek?
oyunun bitmesini bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama sanki uzun veya kısa bir süre var gibi duruyor. An anlamı bu mu? Arkadaşlar bak, bu taktik daha hızlı şey. Niye tuttum lan orada? Red, red, green, red. Devam mı? Ne oldu? Ha, yellow, green, green, red. Yellow, green, green, red, red. Yellow, green, green, red, white, white. Bu mu? Nasıl? Ay. Yellow, yellow, green, green, red, white. Nasıl yapmadı? Ay.
Hayır.
Bitti mi?
Öldüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar bana bakar mısınız? Şu an oyunu kaybetti abi şimdi bir seferle. Şimdi, şimdi devam ediyoruz. Hadi.
Yok, bittiyse kapatalım.
yirmi, yirmi beş dakikaya kadar devam et. Tamam.
Anne sen dinler misin? Bir sıra haklısın.
Tamam, gidiyorum.
Yok anne, rahatsız etmiyor ya.
Anne veya teyze tamam tamam.
Gel gel.
Anne.
Red, red, green, green. Red, red, green, green, violet.
Level ikiye tekrar geldim.
Round three. Blue. Blue, orange.
Orange.
Blue, orange, orange. Blue, orange, orange, blue.
Blue. Orange, orange, blue.
Blue, orange, orange, blue, white.
Blue. Orange, orange, blue, white.
Blue, orange, orange, blue, white, green.
Blue. Orange, orange, white. Neydi? Lan ne alaka?
Orange, orange, blue, white, green.
Blue. Green. Ay gelme. Kış kış.
Orange, orange, blue, white, green.
Soldan taş.
Ben kaçamıyorum ki.
Sen de mi biliyorsun bu oyunu Cemre?
Hayır, hayır. Kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş.
on altı.
Ya oraya geçmek çok zor burası. Buraya geçip sonra video bitecek gibi duruyor.
Ne yapayım işte burasını biliyorum, ne yapayım?
Ekran kırmızı oldu. Kanal pusulası.
Anne. Anne ben anne ben reklamlarda görüyordum bunu.
Yellow.
Anne. Anne ben reklamlarda görüyordum.
Tamam.
Ama ta, ama taşıyorlardı dermiş anne.
Tamam güzel kız.
Yani o orta değil. O ortadan taşıyor.
Yellow, white.
Ben tarmamışım. Arkadaşlar beni bekleyin şu an.
White, green. Yellow, yellow, white, green, blue. Ben de şuradan kitap göstereyim mi? Round four. Blue. Blue, J. Blue, J, heart. Blue, J, heart, red.
Red. Evet.
Blue, J, heart, red, I.
Blue, blue, yellow, mont, red, white.
Blue, J, heart, red, I, violet.
Blue, Shelly, mont,
Oh.
red.
Bana çevir de.
Sonra evet, eş.
Anne bana çevir.
Ne yapacağız?
Anne bana çevir de.
Ama şu an çok önemli bir yerde kızım.
Bunu çevir.
Abi çok zor.
Bir saniye.
Şuna basacağız.
Geldim. Hadi siz devriz.
Yes. Kaç dakika olmuş?
Oh, it broke.
Ay çok az kaldı. Başarabileceğiz.
That's no fault.
Oraya geçtik.
For doing such a sterling job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
Ne oldu mami? Ne oldu anne? Şimdi adam mı oldu?
Mami seni oyuna davet etti. Mami onu oyuna davet ediyor. Sonra Mami elini ıslatıyor öyle.
Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay though. Mommy knows other ways to play.
Ana. Abi adam buraya uçtu lan. Abi ne oldu? Ay çok yaklaş. Neyse. Buradan mı uçacağız? Sanırım buradan. Eğilirsin ama.
Ben bu çeşme suyu gibi deliyor.
<laughs> Arkadaş çok ilerledik. Sanırım bitirmek üzereyiz. Sanırım bitirebiliriz mi bitirmeyiz de. Bu bölüm sanırım bitiremeyeceğiz gibi bir his var içimde. Ama bit bitirebiliriz de. Hmm, hmm.
Durun, bakacağım, bakacağım.
Öldüm.
Çok iyi çiziyorsunuz.
Aa, tamam burası basitmiş ya. Peki. Bunu alacağız.
Eğer pişman
Şunu. Nasıl olmuyor ya ama.
Şu mu?
Şimdi ben bu böyle bitireceğiz tamam. Bunları mı koyacağız?
Ne?
Sonra böyle yapacağız. Öyle mi?
Ne?
Hızlı. Hızlı.
Ne?
Aa! Ama bu çok zor.
Ah, tamam.
Ay dur. Hadi çıkayım. Aa, abi çok zor. Çekeceğiz. Şu an çekebiliriz değil mi? Ödüm koptu. Heh. Tamamdır.
En son test fotoğrafımı çekti.
Hayır.
Sonuç yok, bu da güzel istiyor.
Hayır.
Bunu da aç.
Tabii gel. Tamamdır.
Oğlum yirmi iki dakika oldu.
Ne? yirmi iki mi? Arkadaşlar videonun bitmesine sanırım az falan kaldı. Birazdan biter diye düşünüyorum.
Nereden bitecek?
Değil mi? Bilmiyoruz yani. Nerede biteceğini nereden bilelim?
Oyun bitince mi bitiyor?
Hayır şey yirmi beş dakika olunca bitecek işte.
Kaç dakika?
yirmi beş dedi, anlaştık ya.
Ponçik. Oradan mı istiyorsun? Ben de isteyeceğim. Verdim arkadaşlar, böyle oradan görmüyor.
Ha, şuradan girebilir miyim?
İşte ben de senin yanında alacağım.
Hayır giremedim.
Arkadaşlar şu an ben kameranın önündeyim.
Şunu yaptım şöyle. Hadi.
Anladınız mı? Kameranın önündeyim.
O, olacaktı ya. Hadi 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 hadi. Hadi olsun.
Arkadaşlar kameranın önündeyim.
Evet. Ee, ne yapacağız?
Gerçekten kameranın önündeyim arkadaşlar.
Anne kaç dakika oldu?
Anne bir şey soracağım. Bunun alttan çıkarması çok da üstten de çıkarması çok da ya.
yirmi üç dakika oldu anneciğim.
iki dakika. Arkadaşlar videonun bitmesine iki dakika kaldı. Dişinizi sıkın. Buraya kadar geldik. Daha ileri gelen varsa birinci bölümde.
Kameranın önündeyim. Kameranın önündeyim.
Vallahi üzgünüm.
Arkadaşlar şimdi geldim arkadaşlar. Şimdi size kendimi göstermeye çalışıyorum ama olmuyor. Anne <laughs> geldim.
Ben burada bir şey mi yapacaktım ya?
Hadi. Size.
Ne yapacaktım ben? Buraya güncelleme mi geldi? YouTuber'lar geldi. İki, iki partında mı geliyordu?
Anne. Arkadaşlar hareket eden kamera biz söyleyince hareket eden kamera diye mi yavaş yavaş yapıyorsun? Neden?
Ne bileyim çeviriyorum işte, çeviriyorum.
Gerçekten öyle. Gel buraya tuvaletçi Murat. Tuvaletçi Murat'ı aldık. Şimdi heyecanla videonun bitmesini bekliyorsun değil mi?
Ay niye batıp deliyorum arkadaşlar? Çok iş anne.
Bu lan nasıl bir şey yapabiliriz ya? Abi kafayı yiyeceğim. Oyuna güncelleme gelmiş sanırım. YouTuber'lar da böyle bir şey yaptı. Abi oyun bug'ı girdi. Ana şunu mu alacağız? Onu alalım. Şöyle şunu da yapsın şuraya ama.
Anne!
Efendim kızım.
Bana ters giydirmişsin bak.
Yok anneciğim, modeli böyle.
Ters giydirmişsin.
Kızım modeli böyle.
Ters giydirdin.
Oyun bug'a girdi.
Hayır.
Bak burası süslü burası.
Biliyorum. Modeli böyle. Sen bunun modeli böyle.
Çok şiş. Ah.
Tonti, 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 tonti.
Ay ne alaka acaba?
Hemen hemen.
Ne alaka lan?
Senden bir şey isteyeceğim.
İste.
Bana çevirir misin şunu? Hemen hemen teşekkür ederim.
Acaba yukarılardan mı bir şey yapacağız?
Merhaba. <laughs> Hemen hemen şu tarafa çevir.
Yo.
Hemen hemen.
Hiçbir alaka.
Anneme hemen hemen diyorum.
Neyse arkadaşlar. Bay bay, bugünlük videomuz da bu, bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay. Durun, dur, dur.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Durun, hayır. Anne kapatma. Cemre gel.
Bay bay arkadaşlar.
Cemre gel Cemre.
Tamam arkadaşlar, biraz bir saniye durun.
Arkadaşlar abone olup like atmazsanız bu sizi yer.
Ben siz videoyu kapatamazsınız. Ben siz videoyu kapatamazsınız.
Anladınız mı? Hadi bay bay.
Arkadaşlar hayır. Ben, ben, beni dinlemeden olmaz. Lütfen benim videolarımı da yazmayın. O videoda demiyorum.
Bay bay.
Bu videoda diyorum. Hadi bay bay.